Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkamda gördüğünüz 1.6 dizel Passat'la birlikteyiz. Şimdi aracımız etrafında bir tur dönün. Hep detaylarını konuşuruz. 2018 model Comfortline 1.6 dizel otomatik 7 ileri, fakat aracımız komple R-Line'a çevirmiş. Şuradan ön panjurundan görüyorsunuz. Ekstradan farları da aynı şekilde R-Line. Aracımızın ön tamponunda piyano bile boyanmış şekilde gerçekten hoş duruyor. İç farları. Aracımızın ön tarafında park sensörleri mevcut. Tarafına geldiğimizde aracımızda Verona jant mevcut. Jant lastiği 235 40 19. Gerçekten araca güzel bir duruş katmış. Yan tarafına doğru geldiğimizde yine
R-Line çamurluk çıtası mevcut.
Ekstra aynalarımıza yarasa ayna kapağı takılmış. Aracımızın aynaları otomatik. Kilitleme tuşuna basılı tuttuğumuzda aynalarımız bu şekilde kapanıyor. Tekrar açtığımızda şu şekilde açılıyor. Ekstradan kapı altında piyano black bir detay mevcut. Gerçekten hoş bir görünüş sağlamış. Aracımızda komple krom çıtalar vardı. Cam çıtası, kapı kol dahil. Gerçekten şık görüntüsü var. Cam tavan görünümünde piyano black tavan kaplaması yapılmış. Aracımızın arka tarafına geldiğimizde farlarımıza kaş yapılmış. Gerçekten güzel duruyor siyah şekilde. Ufaktan bir spoiler atılmış. Yani bu araçta R-Line'a ne katabilirsek katılmış abi. Passat yazımız ortaya alınmış. Bagaj krom çıtası yine mevcut. Arkaya da ufaktan krom difüzör yapılmış. Gerçekten aracımız dıştan güzel. Dıştan gerçekten yapılabileceği her şey yapılmış. Yani ideal 2018 model Passat'a yapılabilecek her şey yapılmış. Şimdi gelin aracımızın iç kısmına geçelim. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde şöyle kapılar sert plastik, yani aracımız konfor. Şurada krom bir detay mevcut. Kapı kilitlerimiz burada. Çocuk kilidi, 4 cam otomatik, ayna ayarımız burada. Şurada bagaj açma tuşumuz mevcut. Ekstradan aracımıza iç ambiyans yapılmış. Hoş bir görüntüsü var. Şimdi çalıştıralım bir görelim. Aracımızın iç ambiyansı şu şekilde. Gerçekten güzel duruyor. Yani buna ortalama 3500-4000 lira civarında parası mevcut.
Aracımız konfor demiştim. Direksiyonu dolu gördüğünüz üzere. Normal kadran mevcut aracımızda. Aracımızın otomatik olduğunu söylemiştik. 170 bin kilometrede gerçekten hatasız diyebileceğim bir araçlardan biri. Aracımız özenle yapılmış bir araç. Farlarımız şurada. Otomatikte kullanıyoruz. Trendline'larda var mı bilmiyorum ama. Şurada ufak bir cebimiz mevcut. Buraya ruhsatı koyuyoruz biz. Ekstradan orta konsola geldiğimizde şu şekilde bir Android ekranımız mevcut. Saati şöyle değiştirebiliyoruz istediğimiz şekilde. Ayarlayabiliyoruz. Aracımızın park sensörü şu şekilde. Geriye taktığımızda şu şekilde gittiğimiz yeri gösteriyor. Önde de park sensörlerimiz mevcut demiştik. Tabi Passat'ların olmazsa olması saatimiz şurada. Yenilerde bu saat yok. Şurada Passat yazıyor. Hoşuma pek gitmediler. Aracımızda bence eksik olan koltuk ısıtması. Golf'lerde bunlarda olmaması beni üzüyor. Yani Volkswagen neden koymuyor bilmiyoruz ama bazı şeylerden kaçıyor.
Elektrikli el freni mevcut.
Otomatik 7 ileri DSG şanzımanımız mevcut. Aracı çalıştırma tuşu. Şurada ufak bir cebimiz var. Bu şekilde ayarlanabilir kolçağımız mevcut. Direksiyonumuz dolu demiştim. Şurada F1 kulakçıklarımızı görüyorsunuz. Gayet sürüş keyfi açısından çok keyifli. Aracımızın ön kısmı bu şekilde. Şimdi gelin hep birlikte aracımızın arka yolcu kısmına geçelim. Fakat ben kendi diz mesafemde bırakacağım. Ortalama boyum 1.85, kilom 105-110 civarında. Şöyle aracımızın arka kısmına geçelim. Şu şekilde oturunca rahatlıkla oturabiliyorum araca. Gerçekten hoş olmuş. Şurada klima menfezlerimiz mevcut. Soğuk sıcak olarak ayarlanıyor. Ekstradan bir herhangi bir USB girişi, AUX girişi falan mevcut değil. Tavan aydınlatmalarımız mevcut şu şekilde. Tabi aracı çalıştırmadığım için mi çalışmıyor yoksa patlak mı bilmiyorum ama patlak da olabilir. Kontrol etmedik yani. Olmazımız, kolçağımız mevcut. Şu şekilde kolçak. Buradan yine bagaja ulaşabiliyorsunuz. Bu iyi özellik ama Passat'lar makam aracı zaten. Yani Passat deyip geçmeyin abi. Benim en sevdiğim araçlardan biri. Gerçekten araç makam aracı olarak da kullanabilir. Her türlü kullanabilirsiniz. 4 kişinin çok rahat seyahat edebileceği bir araç. Yolcu kısmımız da bu şekilde. Şimdi gelin hep birlikte aracımızın motor kısmına geçelim. Aracımız 1.6 dizel 120 beygir gücüne sahip. Yakıt konusunda oldukça ekonomik bir motor seçeneği mevcuttur. Sıra olarak aracımızın 1.4 benzin, 1.5 benzin, işte 2000 benzin, 2000 dizel seçenekleri de mevcut. Ama günümüzde genelde 1.6 dizel en çok tutulan, 1.4 TSI'ni alan da var. Yenilerde işte 1.5 TSI'ni de alıyorlar.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.